Kova ve yükselen burcu kova olanlar. Evet, 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğacak. 16 derece Aslan Burcu'nda. Siz kovaları çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü tam karşı burcunuzda. 16, 14, 16 derecelerde eğer gezegeniniz, yükseleniniz, güneşiniz, ayınız varsa tabii ki daha da çok ilgilendirecek ve tam ilişkiler evinizde, ilişkilerle ilgili konularda yeni bir gündem bekliyor sizi. Bunlar yeni başlangıçlar olacaktır. Evliyseniz belki evliliğinizle ilgili. Yeni bir iş ortaklığı, iş projesi, iş teklifi alabilirsiniz. Evli değilseniz belki yeni bir hayat arkadaşı, yeni bir tanışma, hayatınıza yeni birini dahil etme gibi bir durum da olabilir. Belki de evlilik kararı alacaksınız gibi durumları gündeminize taşıyacak. Aslan burcundaki yeni aylar genellikle görünür, gözle görünür, beklenmedik sürpriz şekillerde gelebilir. Çünkü Uranüs'ten de açı aldığı için bu yeni ay 4. ev konuları genellikle aile, aileyle ilgili ya da yerleşim yeriyle ilgili konularda da sürpriz bir değişim getirebilir. Ama bu oluşum genellikle uzun vadeli olacaktır ve hayatınızda önemli kişileri hayatınıza dahil etmek veya hayatınızdan çıkarmak gibi bazı konuları da gündeminize taşıyabilir. Hiç düşünmediğiniz, daha önce aklınıza bile belki gelmeyen bazı hayatınıza yön değişiklikleri getirebilir sevgili kovalar. Burcunuzda da bir dolunay gerçekleşti ve tekrar Ağustos sonunda bir dolunay daha gerçekleşecek 29 derece Kova burcunda. Bu yapı sizin için, evet, özellikle kova ve aslanlar için tam karşıt burçlarda oldukları için evet önemli. Ortaklık, evlilik veya hayatında önemli değişimler için güçlü bir süreçten geçiyoruz. Doğum haritanıza baktırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok önemli kararlar almadan önce. Çünkü bunları söylüyorum ama kişinin doğum haritası etki almıyor olabilir. İşte Kova burcunda yerleşim çok az olabilir ve bu bahsettiklerim hiçbirisi de gerçekleşmeye de bilir aslında hayatında. Ama genel ortalama bir şey söylediğimiz için bunları söylemek durumundayım. Hani endişeye de kapılmayın ama hayatınızda mutlaka yeni bir başlangıç olacak ve bu başlangıç hayatınızın çok önemli bir alanında olacağını söyleyebilirim. Muhtemelen bir yer değişikliği, bir taşınma, mesleki anlamda bir değişim, bir ortak proje gibi konuda hayatınıza dahil olabilir. Umarım her şey gönlünüzce istediğiniz gibi olur sevgili kovalar. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.